Sen de unut beni yok yere sevdiğini. Arkadaşlar merhaba. Bugün harita oynayacağız. Bu arada yeni map gördüğünüz gibi. Bu map'te 3. maçım. Bir önden bir denedim. Hatta bir oğlum bir tane video çektim. Yani çektim sanıyordum. Bir kayıt kapanmış. YSS ADC oynadım. Takım falan çok kötüydü. Çok güzel klip olabilecek şeyler çıktı da maçta. Kaydı açmayı unutmuşum. Dur bakayım. Bu kaydı açmışım en azından. Buna mana harcamayacağım daha fazla. Düz vuruşta alabiliriz zaten. Bir tık sattı. Şimdi hemen buradan ayakkabıyı alıyoruz. Hayabusa var karşıda, ona bir dikkat edelim. İkisine birden vurmak istemiyorum. Koridoru üstüme alacağım. Oraya gelebilirim. Bir ufak yok. Pozisyon çıkmayacak gibi. Oo, Saber'dan inanılmaz bir hareket. İnanılmaz. Ha bu arada farklı bir hesaptayım zaten gördüğünüz gibi. Ling oynamak için girdim de jungle kalmıyor. Sağ ol CC. Blues'un çalmış herhalde adamın. Yalnız koridora ne freeze attık ha. Adam orada kaldı. Bu büyük farm büyük mü küçük mü anlaşılmıyor. Çok kötü bu arada bence. Onun dışında diğer şeyleri ben beğendim. Kötü değil. Tamam. Turtle vakti. Burası boş olacak. İlham açtı da çok kötü oynuyor şu an. Tamam. Ben 4 olduğumda onun hiçbir şey olmamış olacak. Ben Turtle vakti buraya hocanla geldin ama güzel öldü. Öleceksin. Dikkat et. Bu ara çok fazla Saber dolaş görmeye başladım. Rahatsız ediyor. Karşıya da geliyor. Takıma da. Şunu alıp bir base atalım hemen. Kuleye vurabilirdim ama kuleye vurursam bunu alamayacaktım. Kuleye daha sonra da vurabilirim. Bir daha öldürdüğümde adım ama bunu döndüğümde alamamış olabilirim. Çünkü adam çoktan geldi zaten base'den. Turtle gitti bu arada. Bunlar bizi düşürmeye gelir. Badang'da da flash yok, onu unutmayalım. Angela da öldü. Güzel oldu. Ölmedi. Şu ağzımı açtığım için normal. Şimdi kimse burada yokken bu adama bir harakiri denemesi yapabiliriz. Kule altında. Şu büyük farma geldiğinde bir takas yapacağım onunla. O Q tutsa var ya yamultacaktı. Biraz daha dikkatli oynayabiliriz. Harita karanlık. Hayabusa buraya gelmiş olabilir.
Akai geliyor bana. Hoş geldin. Seni gördü ama. Hayabusa da gelecek buraya birazdan. Senin yanındayım olası bir durumda. Çok iyisin. Bravo. Bu da öldü. Ultim devam ediyor. Akai ölme lan. Çok da güzel oynadık burayı. Sen de ölmezsen çok iyi. Tamam, devam etmiyorum. Minyonlarıma döneceğim. Akai'nin sayesinde burayı temizleyebildik. Saldırı hızımız çok azken sekmek zor oluyor. Düzgün oynamak lazım oyunun bu döneminde o yüzden. Bu dakikalar Harit için önemli dakikalar. Bu satmıyor mu sence de kanka? Saflaştırım var dostum, üzgünüm senin için. Güzel. Hemen şu düz vuruşu buna atalım. Hızlıca temizleyelim çıkalım. Hepsinin ultisi duruyor. Birine denerse öldürür direkt. O yüzden çıkıyorum ben. Bizimkinin şunu mu deniyor? Neyse alamadı. Akai'yi ooo yine öldürttü Hayabusa'yı. Vallahi Hayabusa çok tilt şu an. Map bu arada böyle gözüküyor arkadaşlar. Lord değişik. Kaplumbağa değişik mi? Kaplumbağa hiç görmedim bakayım. Kaplumbağa normal. Ama Lord değişik. Lord'u bayağı beğendim ben. Onun Q'su yok bu arada. Satarsa ölür. Q yokken Van Van'la bunları yapmayacaksın reis. Öldün. Ya Harit Van Van'ı zaten bence counterlıyor düzgün oynandığında. Çok fazla dash'iniz olduğu için direkt adamı outplay edebiliyorsunuz. Direkt ultisinden çıktım zaten. O adam tilt beyler, belli oldu. İyi, bana da sekmedi. Daha da tilt ol kanka, kudur. Kudur. Onu da alayım, kudur. Van'ın ultisi yok, gelecek ölecek bak şimdi. Ha, yarı yolda öldü. Şansı yok daha fazla ya. Hayabusa'nın da ultisi yok şu an. Buraya gelirlerse iki kişi birden ölürler. Kanka oraya gelemem ben. Sen yaptın zaten şovunu. Bravo. Bir tane daha dokunabilir miyim ona ya? Kaçtı. Ona bir tane daha dokunabilsem seke seke giderdim de. Hemen şöyle şurayı da ittirelim. Mana sıkıntısı yaşayacağız gibi görünüyor bu oyun ya.
Hayabusa Blues'una gidiyor. Blues'una oynamayak mı ya? Feriza, ajanın yokmuş pardon. Burada bekleyebilirim bir tur. Angel olur. Change olur. Biri gelirse atlarım. Dur bakalım. Önden itmezsen çok iyi olur. Adamı kesmek istiyordum ama. Ulti açsam keserim ama üzerimde shutdown var. Hayabusa'nın almasını hiç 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 istemiyorum. Hayabusa görmüyordum çünkü ben de geldiğimde. Base attı değil mi? Bence atmıştır. Atmamış. Kanka yapacak bir şey yok. Şansın yok yani. Harit bir kere öne geçti mi? Böyle yani. Düşman ne ara kana doymuyor oldu lan? Bunları biz eziyorduk. Babo. Change de rahat oynuyor şu an Hayabusa'da. Oyunu benden çok uzağa çektiler. O yüzden rahat. Bunu alalım gel. Gel gel bunu alalım. Tek vur kanka. Bana gelme ölürsün kanka. Ben diyeyim sana uyarım yapayım kardeşim. Sana bırakıyorum kanka bunu. Ben mid farmına gidiyorum. Bravo lan size. Fenasınız dayıoğlu. İyi sıkıştırdın ama arkanda kimse yok. Bunu deneyebilirim o arada. Of çok hızlı o da ya. O Blue'yu ben alabilir miyim? Ne olur ben alayım. Çok iyi olur. Allah razı olsun kanka. Kendi Blue'unu al sen. Red'i var. Red'ini al. Dikkat edelim. Öldü adam. Yanına da promosyonu geldi. Ben öldüm. Orada o dash ultiden atamadım ya. Çok kötü oynadık ya. My bad. Özür dilerim takım arkadaşlarımdan. Hemen kan kanatları gidelim. Aslında var ya, konsantre enerji alıp hiç ölmemek de bir seçenek ya. Konsantre alırsam bunlar beni asla kesemez. Yani çok değişik bir şey oynamam lazım kesmeleri için. Burada fena shutdown verdik. Kime verdik? Badang'a. İyi bari Badang'a gitmiş shutdown. CC dikkat etsin botta. Hepsi doğduğu gibi gitmek isteyebilir Şahin'e. Ha, tapı ittirebilirim aslında veya bekleyebilirim tapa birinin gelmesini ki.
Bu tavırların beni üzüyor.
<laughs> Kaçtı ya. My bad. Hemen şurayı temizleyelim. İşkembe. <laughs> Kanka patlama gitti taptaki. Tutamaz. Lord çıktı arkadaşlar. Şimdi Lord'la birlikte oyunu bitirmeye gideceğiz. Yalnız beni beklemeniz lazım. Yoksa yetişemeyeceğim oraya. Abo. Lord öncesi sattı bizimki. Da ben de yetişemeyeceğim zaten. Change bitirmiş bile var. Bu arada Lord böyle gözüküyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Oğlum sen çok kaşınıyorsun ya. Şimdi benim ultim döndüğünde mid'e oynayabiliriz seninle birlikte reisim. Ultim ama şu kadar. Bilgin olsun. Kuleye vurur musun? Çok iyi tuttun. Adam ölmedi oğlum. Kapı da açalım. Ultim bir daha geliyor. Oğlum çok güçlendik ya vallahi. Öldür kanka onu. Olmaz. Hey, benim düz vuruşum niye bozuldu daha demin? Elinize sağlık. Arkadaşlar ikinci maçı da ekleyeyim ben buna. Ya değişik bir şey oynayabilirsem oynayacağım. Bunda Neo neydi? Neo bir şey kostümü var linkte. Onunla oynamak istiyordum. Onun için girdim ama jungle kalacak gibi de durmuyor açıkçası. Neyse. İkinci oyunda görüşürüz. Her şey biter. Herkes unutulur. Şimdi Red'den başlayacağım. Blue'dan başlamak hiç akıllıca değil. Çıkın kanka, Blue'dan başlamayın. Turtle vaktinde üzerimizde buff olsun arkadaşlar. Hem de bir full clear atabiliriz belki duruma göre. Şimdi Dyrroth'un nereden başladığına göre söyleyeceğim onu size. Adam da red'den başlamış. Valla bana yardım edebilirsiniz istiyorsanız çok ufak. Neyse. Aşağıdaki ormanı bırakacağım bu arada. Bizimkilerin hepsi aşağıda. Dyrroth birebir yapmak isteyebilir benimle, belki bilemedim. İlk kan döküldü. Hemen şunu da alalım. Bu arada bizim Ling'in 50 maçı var. Yani çok iyi Ling değil ama idare eder bence. Yani 50 maçım var mıdır onu bile bilmiyorum da.
Hemen şunu da alalım. Seriden bir dörde kasalım. Aslında yukarıya bir gank atabilirim ya. Glo içine girip biraz hasar verirse geliyorum kanka. İçine girebileceğim mi? Yok. Valla oraya gitsek bile kesemeyeceğiz ya. Aha şimdi olur. Güzel. At onu bana. Kanka. Oo, böyle bir oynayış. Muazzam. Valla kendi bile isteye öldü diyebilirim size. Git beni. Hey, benimle base'e mi geliyorsun? Nereye geleceksin daha? Ben buradan kaçıyorum. Görüşürüz. Turtle size hediye olsun arkadaşlar. Biz bu takımla zor turtle alırız. En azından farmdan düşmeyelim istiyorum. Etliye sütlüye karışmayacağım. Bir de bunlar biraz toksikti. Ben bunları mute'layayım da sinirlenmeyelim hiç. Tamam. Onun kalkanı var. Onu gank atsam bile kesemeyeceğim. O yüzden gitmiyorum hiç. <clears throat> TR alırsam fidim. Bu adam şeyle oynuyor bu arada arkadaşlar. Fırlayla oynuyor. Altta 2 ve 2'de fena kaybettiler. İyi, Glo solo kill atmış. Eline sağlık kanka. Allah Allah. Yukarıdaki ormanımı alacağım. Yukarıdaki yengeci alacağım. Ondan sonra duruma göre bakarız. Alttaki ormanım çıkacak. O adam alıyor mudur? Almış bile. Bir daha öldü. E güzel. Ben de üstteki ormanı alabilirim. Çıktı. Buradan vuralım ki çalıya çekebilelim. Onu alayım. Tamam. Bu ormanı var mı? Yok. Akdeniz var. Akdeniz alalım. Aşağı gidebilirim ondan sonra duruma göre.
Sokağında dolaştım ama
Güzelsiniz. Lan o nasıl ona gitti? Ulti atacağım. Valla burada güçlü gözüküyor bu arada. Ona dikkat edelim. Aynen. Çok güçlenmiş adam. O adamı nasıl keseceğiz lan biz?
Ama bilmiyorum. Ulan Mia'yı öldürür, o kalkanı da var. Öyle olduğu yerden vursa bile öldürecektir. İyi. Ölmedi bari. Ben Turtle'ı bu piklerle oynayamam. O yüzden çok... Kalkanı yokken ona giderim ben belki. Canı da azalmış biraz. Smite koyayım, aşağı koşacağım yani direkt uça uça. Oynarız buna. Oha. Bu hasar ne dayı? Ulti attı, öldük. Oğlum adam bana tek attı lan. Direkt bir tane W attı, bir de Q attı, öldürdü beni ve Blue buff'ım da gitti üstüne. Çok yazık oldu. Yeni almıştım Blue buff'ı. Oyun burada bitti ya muhtemelen. Çok değişik bir şeylerin olması lazım. Side'a geçip benim farm itmem falan lazım bir de. Oyuna dahil olabilmek için. Farmdan çok düşeceğim yoksa. Şunu bir çalmayı deneyeyim ya ben. 1700. 1900'de alırım ben bunu. İyi güzelsin Gloo. Atabilir misin bunu bana? Eline sağlık, çok iyisin. Hemen şunu alalım şuradan. Alttaki adamlara gitmek şu an var ya, oyunu bize kaybettirir. Onları salacağız. Patlamalara kadar salacağız yani.
Burada iyilik yapan tek kişi adam olmalı.
Kanka farmım hiç yok haritada. O yüzden sana bir gelip ultisini alabilirim. Oğlum çok kötü oldu ya. Umarım flash'ı yoktur. Flash'ı varmış, çıkalım.
Gerçeği bulmak için savaşıyorum.
Blue'mu alacağım. Red'imi niye alıyorsun oğlum? Abo. Neyse alsın bakalım. Bu adam bu oyunu taşır beyler.
Bu masada oturur.
Ultimiz gelecek. 24 saniye var. Tam mid'deki adam sattı. Güzel. Kill de bende kalsa çok iyi olurdu. Bunun ormanları duruyor galiba. Bir red de çıkacak. Bir red gider, bir red gelir olacak bizim için. Güzel. Mid'deki adama ne yapıyorsunuz? Bunu ben keseceğim, biraz bekleyin. Red'i alayım önce. Bunu bir dodge'layayım. Tamam gidiyorum ben. Başka bir şey yok galiba burada. Brody doğa rüzgarı almış. Bu arada mantıklı doğa rüzgarı alması. Normalde hiç iyi değil. Ama Mia oynuyor, bir de Ling var karşısında. Cavit bile çok fazla AD vuruyor. Güzel bir tercih oldu onun için. Zaten çok önde. Her türlü damage atacaktır. Kalkanı gitti.
Bu yine sattı. Güzel lan, ölmedin reis. Bunun flash'ı yoktu bu arada. Ölün artık. Allah Allah. Oğlum çok anlaki var ya. Yemin ederim çok anlaki ya. Şuradan şunu bir de değişeyim ben. En düşük canı alsaydım çoktan X-Borg kesmiştim. Otomatik bastım. Bu adam bizi kesebilir ya beyler. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Çok iyi. Bravo. Üçüncü item seçimine geldik.
Müziğe biraz fazla da.
İyi bir item tercihinde bulunmak istiyorum aslında. Yani bitmeyen savaş mı zırh delme mi alsam? Bitmeyen savaş daha iyi gibi ya. Hem hareket hızı yüksek. Tankları bu arada bitmeyen savaş daha iyi eritiyor Ling'de. Her bıçağınızda çalıştığı için iyi bayağı.
Hafiflet.
O yüzden öyle yapacağım. Aşağı belki gidebilirim bir sonraki farmı almak isterse Valir.
Gece çöktüğünde bu şehir bir günah yuvasına dönüşür.
Durdu beni. Kaçacak ya. Salıyorum bu adamı. Ultimi kullanmak istemedim ya. Diğerleri gelip yanlışlıkla beni öldürürse Lord gidecekti çünkü. Atabilir misin onu? Çıkıyorum buradan. Hemen midi iteyim. Valla şu an Lord vakti ama takım arkadaşlarım Lord'u almak istiyorlar mı? Birilerinin Lord'a vurması lazım benimle birlikte.
Yakalayabileceğimi sanıyorum.
Burası lose kanka, çıksana. Lord'u da boz. Ha bekleyeceğim ben ultimi. Ne atlayayım hatta. Ölüyordum oğlum. Biraz canımı doldurmam lazım, bekleyin. 2500 vuruyor. Aldım, kaçıyorum ben. Belki adam Bloom'u alıyor olabilir bu arada. Almıyormuş. Orada gördünüz bu arada. Atlasam ölme ihtimalim çok yüksekti. Hatta ölüyordum da neredeyse Dyrroth'a. Mia'yı bir tık öldürtmüş gibi olduk da değdi yine de bir şeyler en azından. Kötü sonuçlanmadı. Onun ölümsüzlüğünü ve flash'ını alalım.
Ölümsüzü de gitti. Flash'ı da gitti.
Hadi biraz eğlenelim.
Dyrroth'u gördüm.
Bu tura olsun.
At ultini. Öl sonra. Güzel oldu. Red açık. Aa, altta ananı avradını. Çok iyi. Bu adamı sattığını direkt fark ettim bu arada ben. O yüzden aşağıya ardırdım. O ultiye bas artık. Bas. Elini şimdi. Ultiye basmam lazımdı. Basamadım. Burada bekleyelim. O kuleyi mi tutacaksın sen? Gel bakayım buraya. At ultini. Oğlum 50 maç mı 50 maç ama harbi varız abi bu işte. Biraz... Dışarıdaki ses umarım videoya gelmiyordur. Ling'i biraz daha oynasam bu arada harbi iyileştirebilirim. Ling benim en kötü oynadığım asistinlerden biri çünkü. Benim oyunu bırakmaya yakın çıkmıştı. O yüzden üstünde hiç durmadım, oynayamadım yani. Ananı avradını, çok iyisin lan kanka. Allah öldürebilseydim onu oyun biterdi. Ne olur ölmeyelim. Benim buradan kaçmam lazım. Hemen şunu da aldık. Son item tercihini biraz bekleteceğim. Ne alabilirim diye bir düşüneyim.
Kimseye güvenin olmadığı.
Dyrroth oyunda yok. Brody bize sıkıntı çıkartıyor. Valir sıkıntı çıkartmıyor. Badang sıkıntı çıkartıyor. Onun dışında X-Borg da normal. Yani herhangi bir sıkıntı görmedik X-Borg'dan. Aşağı iteceğim Lord öncesi. Ne alsak ya? Vallahi beynim durdu. Vallahi Atlantis alacağım. Atlantis iyi olur buraya. Benim Bloom gelecek yalnız.
Bu şehir bir ve çıkış yolunu sadece ben biliyorum.
Bloom'u almam lazım. Umarım Bloom'u alırken ölmezsiniz. Sakın oğlum, sakın yapmayın. Bloom çıkıyor. Alo. Vallahi ölürlerse çok kötü oldu. Çok iyisin. Şimdi Lord'a bir... Oğlum dur lan. Lord'u bir çekebiliriz şöyle. Ulti ulti ulti.
Çık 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 çık. Brody orada ya. Atlasam Brody beni kesecek. Hiç atlamıyorum. Hemen fight'ta böldüm fight'ı. Zaten adamların smite'ı da yoktu. Lord bizim için free oldu. O adam korkuyla doğa rüzgarı bastı mı acaba? Emin değilim ona. Bu adam belki korkuyla doğa rüzgarı basmış olabilir bu arada. Bloom bitmeden var ya oynayabilsek. İyisin kanka. Çok iyisin. Allah, bıçağı kaçırdım. Ulan bıçağı kaçırdığım yere bak var ya, bıçağı kaçırmasam bitmişti o fight. Çok güzel konumdaydı bıçaklarda. İşte daha fazla oynamalısınız. Bu arada Lord harbi iyi lan. Bu Çin serverındaki Lord'u gördünüz mü bilmiyorum siz. Maçları takip ediyor musunuz? Çin serverındaki Lord da çok farklı. Gorile benziyor ve bence bizim Lord çok fıs kalıyor yanında. Adamların Lord'u daha iyi. Bu arada Glow cidden oyun şu an taşıyor adam. Tutuyor, kestiriyor, tanklıyor, pozisyon yaratıyor. Yapabileceği her şeyi yapıyor adam. Ne oldu lan orada? Nasıl öldürdün milleti? Çok iyi. Bitti oyun. Pentakill. <laughs> Bitti oyun, güzel. Bak Glow'un eline sağlık. Diğer arkadaşların da eline sağlık. Oyunu bitirin arkadaşlar. Oh. Vallahi güzel maçtı. Skor tablosuna bu arada Glow oyunu harbi harbi taşıdı lan adam. O şey pozisyonundan itibaren taşıdı yani adam. Zaten MVP olmuş, hak etti de. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.